Merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkür ederim. Evet, hoş geldiniz. Evet. Buyurun, hayırlı olsun. Geçin. İmzanızı atın. Hoş geldiniz. Pusulanız, zarfınız.
Şöyle yapalım. Diğer kişiler geldiğinde teker teker şey yapacağız. Anladım.
Mührünüzü dönüşte geri alın. Sonra imzanızı atıp kimliğinizi alabilirsiniz.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın.
Arkadaşlar şöyle bir süre Evet. Teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olasınız. Sağ olun. Teşekkür ederim. Bugün itibariyle Amerika Birleşik Devletleri'nde oy kullanma işlemi başlıyor. 100 binin biraz üzerinde seçmenimiz var Amerika'da. Los Angeles ve Chicago'daki saat farkı nedeniyle henüz onlar başlamadılar ama diğer başkonsolosluklarımızda ve Washington Büyükelçiliği'nde oy kullanma işlemleri başladı. Amerika'da vatandaşlarımız diğer ülkelerde olduğu gibi dördüncü defa bu demokratik haklarını kullanıyorlar. Türkiye'deki gelişmelere ilişkin beklentilerini, Türkiye'nin geleceğine ilişkin tercihlerini bu demokratik seçimi imkanı kullanarak paylaşmış oluyorlar. Ben bunun çok önemli bir husus olduğunu değerlendiriyorum. Yani yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız hem Türkiye'ye bağlılıklarını sergileyebilmek açısından hem de bulundukları ülke makamlarına Türkiye'ye olan bağlılıklarını gösterebilmeleri açısından bu demokratik haklarını kullanarak tercihlerini belirtiyorlar. Ben sonucun hayırlı uğurlu olmasını diliyorum vatanımız ve milletimiz için. Gerekli tüm tedbirleri aldık vatandaşlarımızın oylarını huzur içerisinde ve rahatlıkla kullanabilmelerini teminen. Her gün 1-9 Nisan tarihleri arasında sabah 9, akşam 9 saatleri arasında vatandaşlarımız oy kullanmak için başkonsolosluklarımız ve büyükelçiliğimizin sandıklarına gelebilecekler. Bu sene geçmiş senelerde yaşanan bazı sıkıntıları da dikkate alarak sağ olsun Yüksek Seçim Kurulu vatandaşlarımıza diğer başkonsolosluklarda da oy kullanma imkanı tanıdı. Yani Los Angeles Başkonsolosluğu görev çevresinde yaşayan bir vatandaşımız oyunu Chicago'da da, Houston'da da, New York'ta da, gerekirse Washington'da da eğer bir vesileyle oralarda bulunuyorsa kullanabilecek. Ayrıca yurt dışı seçmen kütükleri birleştirildiği için Amerika'da yaşayan herhangi bir vatandaşımız başka bir ülkede de oy kullanabilecek. Bu diğer ülkelerde yaşayan vatandaşlarımız açısından da geçerli. Yani vatandaşlarımızın bu demokratik haklarını kullanabilmelerini teminen Yüksek Seçim Kurulu gerekli düzenlemeleri yaptı. Biz yurt dışında temsilcilikler olarak gerekli her türlü tedbiri aldık. Onun için vatandaşlarımıza ben bu referandum oylamasına artan ölçüde katılmalarını istirham ediyorum. Aslında bakarsanız ilk seçimler yapıldığından bu yana giderek bir artış var. En son yurt dışı oyları da dahil ettiğiniz zaman %30 civarında bir katılım vardı Amerika'daki seçmenlerin seçimlere. Ben bu sefer bunun biraz daha yükseleceğine inanıyorum ki yükselmesi de gerekiyor. Tekrar sonucun vatana millete hayırlı olmasını diliyorum. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.